Çözüm üç D Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, İntegral sekizinci testteyiz. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi burada köklü bir ifade var. Biz bu x'i içeriye x küp olarak atabiliriz. Çünkü küp kök var. Yanındaki x kare ile beraber ne olur? X üzeri beş. üç ile ikiyi çarptığımızda altıncı dereceden kök haline gelir. Bu da x üzeri beş bölü altı demektir arkadaşlar. Üzerine bir eklersek x üzeri on bir bölü altı bölü on bir bölü altı olur. Ters çevirip çarptık. altı bölü on bir x üzeri on bir bölü altı. bir ve sıfır. bir yazarsak altı bölü on bir olur. sıfır yazarsak sıfır olur. Demek bunun sonucu altı bölü on bir. En az kaç katı bir tam sayıdır? Arkadaşlar biz bunu on bir ile çarparsak ancak tam sayı olabilir. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Şurada bir artı x üzeri eksi bir. Şu payda kısmını arkadaşlar şuraya alıyorum ve düzenliyorum. bir bölü x, bir bölü x kare, bir bölü x küp. X küpte payda işledim. Şunu x kare ile çarptım. Bunu x ile çarptım. Bunu bir ile çarptım ve paydaları ortak x küp. Bakın şu alt kısım şu çıktı. Üst kısım da bu. Ters çevirip çarptığımızda sadece ne gelecek? X küp gelecek. X küpün integrali nedir arkadaşlar? X üzeri dört bölü dört. Dolayısıyla bir yazdığımızda bir bölü dört, sıfır yazdığımızda sıfır olduğu için cevabımız bir bölü dört. Arkadaşlar şimdi burada şu ifadeyi bilmemiz lazım. Mesela sekiz eksi iki kök ne diyelim on iki. Toplamları bu olan, pardon çarpımları bu olan, toplamları bu olan iki ifade bulursanız bunların kökü olarak yazabilirsiniz. Bu gizli tam kare diye isimlendirilir. Köklü sayılardan bunu bilmemiz lazım. Şimdi x artı bir ile x'in çarpımı x kare artı x. Toplamları da arkadaşlar iki x artı bir. Dolayısıyla burası karekök x artı bir ve karekök x diye yazılabilir. Arkadaşlar şimdi normalde köklü ifadelerde değişken dönüşümü yapmak gerekir. Fakat ben bunun içine u dediğimde bakın dx direkt du olduğu için hiçbir değişiklik olmadığı için üzerine bir arttırarak gidebilirim. X artı bir üzeri bir bölü iki eksi x üzeri bir bölü iki. Üzerine bir arttırırsam x artı bir üzeri üç bölü iki ki üç bölü iki bu demektir. Bölü üç bölü iki. Yani o da başa iki bölü üç olarak geçer. X üzeri üç bölü iki Arkadaşlar x üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki oluyor. Bu x küpün karekökü. Bu da başa yine iki bölü üç olarak geçer. bir ve sıfır. Şimdi buraya dikkat edelim. bir yazacağız ve sıfır yazacağız. Birbirlerinden çıkacağız. bir yazıyorum arkadaşlar. bir, bir, iki, ikinin küpü sekiz bölü üç eksi bir yazıyorum. birin küpü bir, bu da iki bölü üç. Eksi. İkinci bölüme çok dikkat edin. sıfır yazıyorum. sıfır yazarsam burası bir. Burası iki bölü üç. Eksi sıfır yazarsam burası sıfır. Şimdi sayın arkadaşlarım sekiz, dört çarpı iki, dört iki olarak çıkar. dört kök iki bölü üç. Eksi iki bölü üç. Eksi iki bölü üç de buradan geliyor. Dolayısıyla cevabımız eksi dört bölü üç. Bunun yorum kısmında bir sürü yorum göreceğimizi tahmin edebiliyorum. Arkadaşlar onun için açıklamamızı yapalım. Bu sorunun cevabı Denizli verilmiş ama cevabının Edirne olması gerekir. Çözümünü çok dikkatli inceleyin. Ufak bir hata olmuş, o kadar normal. dört kök iki eksi dört bölü üç olacak cevabı. Şimdi arkadaşlar burada x küp eksi iki x kareye u dersem üç x kare eksi dört x dx du olur. Üst taraf du, alt taraf u'nun karesi eksi birden bire kadar. Şimdi u üzeri eksi iki du üzerine bir arttırırsak arkadaşlar u üzeri eksi bir bölü eksi bir, yani eksi bir bölü u. Şimdi tabi bunlar x sınırlarıydı, bir ve eksi bir. Onları da bir düzenleyelim. X'e bir yazarsak arkadaşlar bir eksi iki yine eksi bir. X'e eksi bir yazarsak eksi bir eksi iki, alt sınır eksi üç. Sınırları da u'ya göre düzenledim. Şurası u üzeri eksi bir olduğu için de bir bölü u olarak yazıldı. U'ya eksi bir yazarsak burası bir eksi. U'ya eksi üç yazarsak arkadaşlar şurası bir bölü üç. Dolayısıyla cevabımız iki bölü üç. Şimdi burada x kare bölü iki artı x'in diferansiyeli var. Yani türevinin bir değişik versiyonu. ikiyi buraya başa geçirdik arkadaşlar. ikiler gitti, x artı bir. birin x'in türevi bir dx. Şimdi arkadaşlar burada x artı bir, x kare eksi x artı bir var. A artı b, a kare eksi ab artı b kare, a küp eksi artı b küp demektir. Yani x küp artı bir demektir. Buna benzer bir şey burada yaşanacak. Bunun türevi x eksi bir dx. iki başa geçer. X eksi bir dx. Bu da x kare artı x artı bir ile çarpılırsa x küp eksi birin açılımı olur.
Şimdi arkadaşlar burada x küpler gider. Eksi eksi artıya dönüşür. iki dx bin yirmi dörtten bin doksan altıya kadar. ikinin integrali iki x. bin doksan altı ve bin yirmi dördü yazdık. iki çarpı bin doksan altı eksi bin yirmi dört. Şurası yetmiş iki. iki ile çarparsak cevabımız yüz kırk dört. birden üçe kadar fx dx integralinin sonucu kaçtır? Arkadaşlar burada birden üçe kadar demiş. O zaman önce birden ikiye kadar bir gitmemiz gerekir. birden ikiye kadar burası negatif arkadaşlar. Mesela bir nokta beş yazın. İçinin negatif olduğunu görürsünüz. Eksi bir artı x dx. ikiden üçe kadar üç dx. Şimdi devam ediyoruz. İntegrallerimizi devam ediyoruz almaya. Eksi birin integrali eksi x. Burası x kare bölü iki. iki ve bir. üçün integrali üç x. üç ve iki. iki eksi iki artı dört bölü iki iki. Eksi bir yazarsam eksi bir artı bir bölü iki. Burası sıfır oldu. Şurası bir bölü iki çıktı arkadaşlar. Şimdi şuna bakın. Burası üç x kare bölü iki. üç ve iki yazıyorum. Ee, üç yazarsam pardon. İntegrali zaten almıştık. X'e üç yazarsam dokuz. iki yazarsam altı. Burası da üç çıktı. Geri üç altı bir daha yedi bir iki. Burada zaten integralini almıştık arkadaşlar. F türev x üç x kare eksi iki x artı dört. Sıfırdan bire kadar fx dx integrali nedir diyor. Önce biz bunun bir integralini alalım arkadaşlar. Fx'i bir bulalım. üç x küp bölü üç x küp. iki x kare bölü iki x kare. dört integrali dört x artı c. F bir yedi diyor. bir eksi bir artı dört artı c yedi. Şunlar gittiğinde c'nin üç olduğunu görüyoruz. Şimdi sıfırdan bire kadar fx dx integrali. Bunun integralini alın diyor. Sıfırdan bire kadar. X üzeri dört bölü dört eksi x küp bölü üç artı dört x kare bölü iki iki x kare üç x artı c demeyelim çünkü artık belirli integral. bir ve sıfır nasıl olsa c'ler çıkarma işleminden dolayı gidecek. bir yazdığımızda iki üç daha beş. sıfır yazdığımızda hepsi sıfır olur. üç eksi dört eksi bir bölü on iki artı beş. Dolayısıyla elli dokuz bölü on iki olur.
Gerçel sayılarda tanımlı bir f polinom fonksiyonu tek fonksiyondur. Arkadaşlar şimdi bir tek fonksiyonun türevi çift fonksiyon olur. Şöyle düşünün. X üzeri beşin türevi beş x üzeri dört ama çift oldu. Bir kez daha türevini alırsak yirmi x küp bu sefer ne olur? Tek fonksiyon olur. Peki bu ikisini çarparsak ne olur? yüz x üzeri yedi yine tek fonksiyon haline gelir. Sınırlar simetrikse ve tek fonksiyonsa integralin sonucu neye eşittir? Sıfıra eşittir. Dokuzuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Şimdi şu eşlenik olanları bir çarpalım arkadaşlar. X kare eksi bir, x kare eksi dört ve bir de x var. X ile x kare eksi dört çarpıyorum. X küp eksi dört x. Burada da x kare eksi bir var. Bunları tekrar çarpıyorum. X üzeri beş eksi dört x küp eksi x küp artı dört x. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi dereceleri tek. Dolayısıyla tek fonksiyon çıktı. Tek fonksiyon olduğu için sınırlar da simetrik olduğu için bu integralin sonucu direkt sıfır. Sınırlar simetrik derken ne demek istiyorum? Eksi üç, üç, eksi iki, iki gibi sınırlarda tek fonksiyonların integrali sıfıra eşittir. Şimdi fx fonksiyonunu ikiden x'e kadar m küp eksi sekiz m artı dört olarak vermiş. Alıyorum integralini m üzeri dört bölü dört. sekiz m kare bölü iki dört m kare artı dört m x ve iki. X koyarsak x üzeri dört bölü dört eksi dört x kare artı dört x. iki yazarsak arkadaşlar on altı bölü dört dört eksi ikinin karesi dört sekiz artı ikinin karesi dört on altı artı sekiz. Şimdi bizim fonksiyonumuz bu. Burada ne diyor arkadaşlar? F iki diyor. Fonksiyonda x yerine iki koyun diyor. on altı bölü dört dört. ikinin karesi dört on altı artı sekiz eksi dört sekiz daha on iki on iki eksi on altı eksi dört. Dolayısıyla burası arkadaşlar on iki dört daha on altı on altı eksi on altı alt sınır sıfır çıktı. Şimdi bunun bu fx'te bir de bunun türevini almam gerekiyor. dördü başa indirirsem x küp sekiz x artı dört. Sabit sayının türevi zaten sıfır. Burada x'e sıfır koyarsam üst sınırında dört olduğunu görüyoruz. iki u'nun integrali iki u kare bölü iki, birin integrali u ve dört ve sıfır sınırlarımız. dört yazdığımızda on altı artı dört yirmi, sıfır yazdığımızda sıfır. Dolayısıyla cevabımız nedir arkadaşlar? yirmi.
Şurada arkadaşlar iki integrali bir birleştirelim. Yani nedir? X, f türev x toplama çıkarma durumlarında biliyorsunuz integraller birleştirilebilir. Fx dx. Burası x çarpı fx'in türevidir bakın. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Türevle integral gider. X fx artı c gelir burada. Şurası da üç x kare eksi dört x olur. Şimdi bize ne söylemiş? Bir bilgi vermiş. f bir eksi bir. X yerine bir yazarsak şurası f bir bir artı c. üç eksi dört burası da eksi bir. Şurası da eksi bir. Bu durumda c'nin sıfır olduğunu görüyoruz. Yani x fx, şuraya da x parantezini alırsak üç x eksi dört, x'ler sadeleşti. Fx eşittir üç x eksi dört. Şimdi f x kare bölü üç. X yerine x kare bölü üç yazıyorum arkadaşlar. Eksi dört bölü x eksi iki. Şunlar gitti. X kare eksi dört nedir arkadaşlar? X eksi iki, x artı iki. Bunlar da sadeleşirse integral x artı iki dx. X'in integrali x kare bölü iki, ikinin integrali iki x artı c. Sıfırdan b'ye kadar mutlak x eksi a dx. Arkadaşlar a sayısı sıfır ile b arasındaymış. Aradaki a sayısına göre integrali parçalayalım. Sıfırdan a'ya kadar bu integral, daha doğrusu bu mutlak değer negatif olur. Neden? İçerisi a'dan küçük bir değer yazıyoruz. sıfır ile a arasında bir değer yazıyoruz. A'dan b'ye kadar da pozitif olur. Yani x eksi a dx olur. Şimdi a'nın integrali ax. X'in integrali x kare bölü iki. A ve sıfırı koyalım. A yazarsak burası a kare. A yazarsak a kare bölü iki. sıfır yazarsak sıfır. Dolayısıyla şu işlemin sonucu a kare bölü iki. Burası x kare bölü iki eksi ax. B ve a yazacağız. B yazarsak b kare bölü iki eksi b yazarsak ab. Eksi a yazdığımızda a kare bölü iki eksi a yazdığımızda yine a kare. Arkadaşlar şurası eksi a kare bölü iki. Eksi eksi artı oldu. Artı a kare bölü iki. Bir a kare bölü iki bir tane de burada var. O zaman iki a kare bölü iki a kare artı b kare bölü iki eksi ab şeklinde yazılabilir. A çarpı b sekizmiş arkadaşlar. Payda eşitlersem iki a kare artı b kare bölü iki eksi sekiz on iki. Eksi sekizi buraya artı sekiz olarak attım yirmi. Bölü iki ile çarpı iki olarak attım. iki a kare artı b kare. Biraz işlemi uzun bir soruymuş. Cevabımız kırk.
on üçüncü ve son sorumuza geldik. Diyor ki arkadaşlar, öğretmenin yukarıda sorduğu soruyu çözerken türev fonksiyonun grafiğini fx olarak alan Özge, yani normal fonksiyon gibi almış, cevabı E bulmuş. Hata yapmasına rağmen soruyu doğru cevaplamış. Yani sorunun da esasında maksimum on ikidir diyor. Ama Özge bunu normal bir fonksiyon gibi düşünmüş. Bunun tepe noktasının maksimum değerini on iki bulmuş. Aynı zamanda bu bir parabol. Türev sorusu olarak da çözsek. Ve üç eksi bir iki. Bunun da tam orta noktası bir. Şimdi tabii bu türevin ikinci dereceden bir fonksiyon olduğunu da söylesek iyi olurdu ama bizim bunu parabol olduğumuzu görüyoruz. Onu o şekilde varsayalım. Arkadaşlar eksi birde ve üçte kökleri var. Biz önce türevin bir grafiğini, e, denklemini çizelim. Bize burayı bire on iki olduğunu soru vermiş. Eksi birde bir kök var. üçte bir kök var. Eşittir y dedik. X sıfır iken y, pardon x bir iken y on iki. A iki eksi iki eşittir on iki. Şurası eksi dört. A'nın eksi üç olduğunu görüyoruz. O zaman bizim fonksiyonumuz eksi üç x kare eksi üç x artı x eksi iki x eksi üç fonksiyon. Bu hangi fonksiyon? Türev fonksiyonu. Peki bizim şimdi fx'i bulabilmemiz için bunun integralini almamız lazım. Fx eşittir eksi üç x küp bölü üç eksi iki x kare bölü iki x kare eksi üç x artı c. Şimdi arkadaşlar burada c'yi dışarıda yazmamızın bir sıkıntısı yok. Çünkü üç ile c'nin çarpımı yine c'dir. Hiçbir şey fark etmez. Şimdi burada doğrusunu bulduğunu söylüyor. Yani normalde de fonksiyonun maksimum değerinin on iki olduğunu söylüyor arkadaşlar. Biz bu türevin bir tablosunu yapalım. Bakın türevin eksi birde ve üçte x ekseni kestiğini görüyoruz. Yani bu noktalarda kökleri var. İşaret incelersek buradaki işareti eksi artı eksi azaldı, arttı, azaldı. Demek ki gerçekte üç noktasında maksimum var. Ve üç noktasında maksimum değerini doğru bulduğuna göre bu tesadüfen y'sinin de on iki olduğunu görüyoruz. Yerlerine bir yazalım. üçün küpü yirmi yedi bölü üç dokuz. Eksi dokuz, eksi dokuz artı c eşittir. Maksimum değerinde on iki bulmuş. Şu ikisini çarparsak yirmi yedi artı c eşittir on iki. C'nin eksi on beş olduğunu görüyoruz. Evet, bu videomuz da burada bitti. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.